Galu derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve ona döneceğiz. Mezarlıklarda yazar, musallalarda, taziyelerde söylersiniz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, ona döneceğiz. Kaçınız bunun hakikaten anlamını derin bir tefekkürle düşündü? Gelin bu cuma bunun anlamını düşünmeye ayıralım vaktimizi. Camiden çıktıktan sonra Allah'tan gelmek ne demek? Allah'a dönmek ne demek? Birazcık düşünelim. Hocam biliyoruz ki ne demek olduğunu. Bizi Allah yarattı. Ölünce de Allah'ın huzuruna gideceğiz. E tamam. Evet bu. Bu da bu cümleyi kurduktan sonra yaşantına bakacaksın. Yaşantın Allah'tan gelmiş gibi mi? Yaşantın Allah'a dönecekmişsin gibi mi? Bunu kontrol edeceksin. Allah'tan gelmek ne demek kardeşler? Bir yaratıcının olduğunu bilmek demek. He, benim bir sahibim var. Ben kaldırım kenarlarında büyüyen hüdayi nabit ot değilim. Kendi kendime var olmadım. Tesadüfen de gelmedim. Evrimleşerek de oluşmadım. Anne babamın can sıkıntısının ya da zevk arzusunun ürünü de değilim. Peki ya ne? Ben Allah Azze ve Celle'nin bile isteye yarattığı bir insanım. Akıllı bir insanım, irade sahibi bir insanım. Allah'ın bilinçli bir tasarımıyım. Heh. Buraya kadar geldik mi? Geldik. Şimdi soru şu. Peki Allah beni neden yarattı? Neden var etti? Ben neden insan olarak yaratıldım? At olabilirdim, eşek olabilirdim, kedi köpek olabilirdim, ağaç taş olabilirdim. Bak şu camideki halı olabilirdim, avize olabilirdim. Hepsi varlık, hepsi mahluk. Hepsini Allah yarattı. Peki ben niye avize ya da avizenin içindeki lamba olarak yaratılmadım? Neden bir ağaç olarak yaratılmadım, kuş olarak yaratılmadım da insan olarak yarattım? Allah benden ne istiyor? Talebi ne? Allah'tan geldim demek bu sorulara cevap vermeyi gerektirir kardeşler. Hem beni Allah yarattı diyeceksin, hem bile isteye yarattı diyeceksin, hem benim kedi olarak, kuş olarak değil insan olarak yaratılmamın bir amacı var diyeceksin, hem de bu hayatı kafana göre yaşayacaksın. Amaçsız, düşüncesiz böyle olmaz. İkinci adım, ve inna ileyhi raciun. Allah'a döneceğiz. Dönecek miyiz sahiden? Yine kendi hayatınıza bakarak buna cevap verin. Kendi hayatımıza bakarak cevap verelim. Kaçımız mahşerden korkuyoruz? Kaçımız Allah'a hesap vermekten korkuyoruz? Kaçımız o hesabı kaybederim de cehenneme düşerim endişesiyle yaşıyoruz? Kaçımız cehennemden bir daha çıkamazsam, orası da ebedi, cennet gibi aynı.
وَلَنْ نَزِيدَكُمْ اِلَّا عَذَابًا buyuruyor Cenab-ı Allah. Cehennemde olacak tek şey azabın arttırılmasıdır. Başka hiçbir şey değil. Af yok, kurtuluş yok, berat yok, umut yok. Ne var? Azap var. Biz cehennemi anlatmıyoruz diye cehennem söndürülmedi. Kapıları kilitlenmedi, mühürlenmedi. Evet, yeni nesil hocalar, ben mesela çok cehennemden bahsetmem. Eskiden anlatırlardı, rahmetli Timurtaş mesela çok cehennem anlatırdı. Biz şimdi hep cennetten bahsettiğimiz için zannediliyor ki cehennem kapatıldı. Yok kardeşler. Cehennem duruyor olduğu yerde. Kaçımız korkuyoruz cehennemden? Getirin bunun kitabı denecek. Kaçımız amel defterimizin yani kitabımızın nereden geleceğine dair bir endişe yaşıyoruz? Sağımızdan mı gelecek, solumuzdan mı gelecek? Önümüzden mi gelecek, arkamızdan mı gelecek? Nereden gelecek bu kitap? İkra kitabek. Böyle bir emir yankılanacak. İkra kitabek. Kitabını oku. Kitap dediği amel defteri. Amel defterine kiramen katibin meleklerine buluğa erdiğimiz günden ölünceye kadar yazdırdığımız metin. Ne yazdırıyoruz? Ne yaparsak onu yazdırıyoruz. Ne yapmazsak onu yazdırıyoruz. Yaptıklarımızın ve yapmadıklarımızın yazılı olduğu bir metin. Allah namaz kıl dedi, yapmadın. Yazılıyor oraya. İçki içme dedi, yaptın. O da yazılıyor oraya. İnsanın uyku hariç tek bir anı yok ki meleklerin kalemleri çalışmasın. Ya sağ taraftaki melek yazıyor ya sol taraftaki melek yazıyor. Hangisi daha çok yazarsa kitap ona göre gelecek. Hakikaten kaçımız mahşere iman ediyoruz beyler? Kaçımız o kitabın nereden geleceğinin hesabıyla yaşıyoruz bu hayatı? İkra kitabek hitabını duyduğumuzda oku kitabını. Kaçımızın dili damağı kuruyacak? Kaçımızın gözlerinin feri sönecek? Kaçımızın elleri ayakları titreyecek? El yevme nahtimu ala efvahihim. O gün dudaklarınız mühürlenir. Ve tükellimuna eydihim. Bizimle elleriniz konuşur. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ve ayaklarınız da yaptıklarınıza şahitlik eder. Bak az önce söylediğim ezanı Muhammediye başladı. Bir dönün camiye bir bakın.
Bakın ne kadar Müslüman var camide. Şeytanın bize ne yaptığını bu manzaradan çok net bir şekilde anlayabiliriz. Şimdi yeni gelen kardeşlerimiz muhtemelen hoca ne diyor diye soracaktır. Ama ben yarım saattir anlatıyorum bir şeyler. Ezan okunuyor, tekrar edecek bir vaktimiz de yok. Ama şunu söyledim. Şeytan oyun arkadaşı değildir. Onunla çelik çomak oynanmaz. Tedbirli olmak lazım. Kafir zaten kendini şeytana teslim etmiş. Artık oyun moyun yok. Ama mümin, çıkın sokağa bir sorun bakalım. Bu namaza gelmeyen kardeşlere mümin misin değil misin diye. Allahu alem hepsi müminim diyecek. Allah'tan geldiğime iman ediyorum diyecek. Allah'a döneceğime iman ediyorum diyecek. Bugünlerin hesabını vereceğime iman ediyorum diyecek. Cennete, cehenneme iman ediyorum diyecek. Peki mübarek cuma vakti ezan okunuyor. Allah diyor ki alışverişi bırakın camiye koşun. Bak camiye gelin demiyor. Camiye yürüyün demiyor. Fes'av, koşun diyor. Süratle hareket edin diyor. Ne yapıyorsun sen bu vakitte sokakta Allah'a döneceğine iman eden bir mümin olarak? İkinci bir soruyu sorun bakalım ne cevap alacaksınız. Kardeşler, iştir kişinin ayinesi, lafa bakılmaz. Lafla peynir gemisi yürümez. İman büyük bir iddiadır. İman şu yeryüzünde Adem evladının sahip olabileceği en büyük iddiadır. Şu yeryüzünün en kallavi işi Allah'a kul olmaktır. Bir daha söylüyorum, din kolaydır ama Allah'a kul olmak, Allah'ı Rab kabul etmek, onun kulu olmayı kabul etmek ve Allah'a kul olma bilinciyle yaşamak mert adam işidir. Yiğit adam işidir. Delikanlı adam işidir. Herkesin bünyesinde karşılık bulmaz. Rabbim kendisine kul olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim imanla yaşayıp imanla ölebilmeyi bizlere nasip eylesin. Yarın huzuru mahşerde kitabı sağından alanlardan eylesin. Alnı açık başı dik hesap verenlerden eylesin. Sıratı yıldırım hızıyla geçip cennette Efendimizin komşuluğunda cemalini seyredebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin.